Herhangi bir musibete uğrarsan mahzun olma. Biz Allah'ın kuluyuz ve neticede Allah'ımıza döneceğiz de. Hazreti Ömer derdi ki, hiçbir musibet görmedim. Mutlaka onda üç nimet vardır. Biri, o musibet dinime gelmedi. İkinci, bu gelenden daha büyük olsaydı halim ne olurdu? Allah, o büyük felaketten korudu. Üçüncüsü, günahlarıma kefaret oldu. Müminin dünyada birçok musibetlere müptela olması, temizlenmesi içindir. Ta ki tertemiz ahirete göçe. Kur'an okumaya devam et. Düşünerek, Allah kelamı okuduğunuz bilerek oku. Kur'an, Hazreti Muhammed'e gelmiştir. Sen, bu Allah kelamını okurken, iyi kimselerin sıfatlarını görünce, onlar gibi olmaya çalış. Kötü insanların sıfatlarını okuyunca, onlar gibi olmamaya gayret et. Kur'an'ı okurken, Kur'an ile, Kur'an'da olanlarla ol. Yalnız okumakla kalma, nasıl ki hafız olmuşsan, içindeki emrolunan amelleri de öyle hıfzet ve işle. Kıyamet gününde en şiddetli azap, bir ayeti belleyip de sonra unutana olacaktır. Bir ayetin hükmünü öğrenir de onu nefsinde tatbik etmezse, o ayet yarın mahşerde onun aleyhine şahitlik edecektir. Allah'ım zikretmek isteyenler de Kur'an'daki zikirlerle zikretmelidirler. Dinine faydalı olan kimselerle arkadaş ol. İlmiyle, ameliyle, güzel huylarıyla seçilmiş kimselerin sohbeti insana fayda verir. Tenha yerlerde Kur'an okumak Allah ile olmaktır. Kur'an okumak en büyük zikirdir. Kur'an okuyanlar Allah'ın has kullarıdır. Kur'an'da Allah'ın güzel isimleri vardır. Onlar Allah'ın ahlakını bildirir. Sen de onlarla ahlaklanmaya çalış. Allah'ı zikreden insanların içine karışıp da onlardan olmayan bir kişi Allah'ın rahmetine kavuştu. Artık sen düşün. Allah ile, Allah'ın kitabı ile olanlar ne kadar rahmetine gark olur. İyi dost, misk satan gibidir. Hiç olmazsa güzel kokusundan istifade edilir. Kötü arkadaş da körük çeken gibidir. Üzerine kıvılcımı sıçramasa bile dumanı gelir. İyi olduğunu zannettiğin kimseyi kötülerle düşüp kalktığını görürsen, iyi zannettiğin kimseye kötü zanda bulunma da şöyle de: benim kötü ve şerli gördüğüm adamlar iyi adamlarmış ki, iyi kimseyle düşüp kalkıyorlar.
Ben onlara suizanda hata etmişim de. Yani münasebeti hayırda gör, şerde görme. Allahü Zülcelal, hüsnü zandan dolayı kıyamette kimseye sual sormayacaktır. Ama suizanda sorgu var. İnsanların en çok gaflete düştükleri yer burasıdır. Allah'ı zikredenin hayatı muttasıldır. Ölümle sona ermez. O daima diridir. Harp şehitlerinden daha üstün bir hayata ermiştir. Zikredenle etmeyenin benzeri, ölü ile diridir. Zikreden diri, zikretmeyen ölüdür. Sadakaya devam et. Ahirette çok büyük mükafata nail olacakların içinde, sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar da vardır. Sadaka, farz zekat vermek gibi. Nafile de olur. Farz olan sadakayı verenler, bencillikten kurtulurlar. Nafile sadaka verenler de büyük derecelere ererler. İnsanların mallarında zekattan başka daha birçok haklar vardır. Mesela, düşkün bir kimseyi görünce ona hediye ve karz, ödünç olarak yardımda bulunmak insani ve İslami bir vazifedir. İnsanın fıtratında cimrilik vardır. Binaenaleyh sadaka, nefse en ağır gelen ibadetlerdendir. Sadaka verenle vermeyeni, Peygamberimiz demir halkalardan örülmüş cübbeyi giyene benzetmiştir. Cübbe, lügatte süngü demirinin ağaç kısmına girdiği yere denir. Burada palto gibi şeylerdir. Şöyle ki, evvela giyerken demir halkalar birbiri üzerine gelince biraz sıkar ama yavaş yavaş tamamen vücuda yerleşince genişler ve yerde sürünen parçalar ayak izlerini örter. Giyemeyenin kollan askıda kalır. Istıraptan kurtulamaz. Sadakayı da vere vere iyice hazmetmeli. Demir siper içine girmeli. Düşman kılıncından korunmalı. Bahil olup elini, ayağını askıda bırakıp işe yaramaz bir hale gelmemeli. Sadakayı vücut sıhhatte, ağız tadı yerinde, parayı harcayacak çağda iken vermeli. Yoksa hayat bitmiş, eller yana gelmiş, mide hazmetmez olmuş, hayattan ümit kalmamış, bu halde sadaka verilmemesini emrediyor. Dinlerlerse zararı yok. Ama kim dinleyecek? Zaten o hale gelene kadar bu işi bırakmaklığın, cimriliğin en büyük delilidir. Bil ki, rızkını kimse yemez. Bütün mahlukat toplansa, rızkına mani olmak isteseler olamazlar. Elinde bulunup da başkasına ait olan rızkı da elinde tutamazsın. Hatırına sadaka vermek gelince, verdiğin sadakayı sen vermedin. Hakikatte başkasına ait bulunan bir şeyi sahibine vermek suretiyle elden çıkardın.
Yalnız sadaka kastıyla verdiğin için met olunuyorsun. Sehisin, kerimsin. Eğer elinden o malı çıkarırken tereddütlü veya zorla vermişsen ve verdikten sonra ben verdim gibi bir tavrı cahilane takınmışsan, bu haline tövbe et. Resulullah, cehaletten ve kendisine cehalet yapılmasından Allah'a sığınırdı. İnsanın en büyük düşmanı nefsi emmaresidir. Nefsi emmare daima kendi arzu ve heveslerini yaptırmak ister, insan da nefs ve hevasına muhalefet etmekle memurdur. Binaenaleyh bilen ve nasihati kabul eden, hayatı boyunca mücahadededir. Biraz nefsine müsamaha eden helak olur. Olgun bir irade sahibi oluncaya kadar hevayı hevesine uymamak, büyük harbe devam etmek lazımdır. Kış günlerinde soğuk su ile abdest alınca dikkat et, kuru bir yer kalmasın. Abdest azalarını tamam yıkamak demektir. Günahları mahveden, dereceleri yükselten bir temizliktir. Yaz günlerinde de hararetin elemini gidermeye niyet et. Vücuduna zarar veren şeyleri def etmekle de ecir kazanırsın. Serinlemek için abdest alma, ecir kazanamazsın. Her Müslümana, Müslüman olduğu için hürmet et. Hakkına riayet et demek ki, bu sultandır, bu zengindir, bu büyüktür, bu küçüktür, bu fakirdir, bu hakirdir. Kimseyi tahkir etme. İslam'ın hepsini bir şahıs farz et. Müslümanlar da onun azalarıdır. Gözü ağrısa her tarafında duyulur, başı ağrısa her yerinde ağrı hissedilir. Mamafih, her azanın bir makamı vardır. Mesela, bir şeyi görmek için göz açılır, kulaklar değil. Bir şeyi işitmek için de kulaklar açılır, gözler değil. Öylece her Müslüman, İslamlıkta müsavi görür. Her birine de layık olduğu, hakkı olan şeyi verir. Mesela, alime tazim et, sözünü dinle, cahile nasihat et, bilmediklerini öğret, gafili gafletten uyar, itaatli olanı tebşir et, itaatsiz olanları da Allah'ın azabı ile korkut. Sultanın sözünü dinle, günah olmayan emirlere itaat et, küçüklere rıfk ile, merhametle, şefkatle muamele et, büyüklere tazim et. Hadisi şerif meali, küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize tazim etmeyen bizden değildir. Asi, günahkar da olsalar, bütün halka merhametli ol. Çünkü hepsi Allah'ın kulu ve mahlukudur. Her ciğeri yanık olanı sulamada ecir vardır. Beni İsrail alüftelerinden biri, bir kuyu başında hararetten ciğeri yanmış bir köpeğin dolaştığını gördü de, ayağından meşini çıkardı, su doldurdu, o köpeğe içirdi.
Allah bunu kabul etti, onun kabahatlerini affetti de cennetine koydu. Artık sen düşün. Bir insana, hele bir Müslümana yapılan iyiliği, hayırı hayır olduğu için yap. Serden, şer olduğu için kaç. İnsanların metin ve zemmine kulak verme. İşlerinde Ömer gibi ol. Hazreti Ömer, Allah yolunda bizi aldatanlara aldanıveririz, derdi. Kardeşim, bir kimse seni Allah yolunda aldatmak isterse, sen de onun bu dalaveresine vakıf olursan, ona aldanmış gibi görünmen, hile ve hurdasını yüzüne vurmamak, onu mahcup etmemek, arkasından onun ıslahına dua etmek, şefkat göstermek güzel huylardandır, tıman ve İslam alametidir. Mümin aldanıverir ve cömertlik gösterir. Münafık aldatır, fesat saçar. Müslüman kardeşlerine don, gömlek ol. Nefslerini, ırzlarını, evlatlarını koru. Çünkü sen onun kardeşisin. Ayna gibi gör, kendine bak, hiçbir suretle ezalandırma. Hatta ezalanmışsa onu ezadan kurtar. Çünkü bir şeyin nef'i onun yüzü ve hakikatidir.